Herkese merhaba arkadaşlar. Bosch Vario Perfect seri 6 9 kilogram 1200 devir çamaşır makinesi. Bunlar da su boşaltma arızası varsa, ki bu makinede şu an su boşaltma arızası var. Bunun su motoru değiştirme videosunu beraber çekelim, siz de görün. Tabii sen çek. Sen sadece çıraklık yapan. Makinemizi öne doğru çekiyoruz. Çek. Şöyle. Hafif bu şekilde geri yatırıyoruz. Yeri müsait durumuna göre. Şurada vidalar var. Ve sağda solda iki tane vida var. Bunları gevşetiyoruz. Şöyle saçma sapan şurada vidalar var. Bunları da açacağız. Yan çekme, düz çek de içeri kamerada yamuk duruyor onlar. Açtıktan sonra şu şekilde bir boşluk vereceğiz. Bunun altında şurada vida var. Bunu açmak için bunlara ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi burada bir koltuk var. Elektrik kablomuzu çıkarttık. Olmuş olduğu gibi. Yeni motorumuz burada. Bu şekilde. Orijinal değildir ama orijinal kadar da sağlamdır. Aynı şekilde taktığımız gibi bunun üzerine geçmeli.
Burada elektrik kablomuzu da takıyoruz. Taktık aynı şekilde. Tutalım yerine. Kalıyor dağda saçlarımı. Bosch mühendislerini sevgiyle anıyorum. Adamlar makine tamir edilmesin diye ne kadar zorluk varsa yapalım bu tamirciler demişler. Tamirci değil, kendi servis elemanlarını da uğraşıyor. Sadece biz mi uğraşıyoruz bu şekilde? Yazıktır, günahtır ya. Bu kadar eziyet çektirmelik makine var mı ya? Ben uğraşıyorsam dışarıdan tamirci olarak bunu kendi servis elemanları da uğraşıyor ya. Nasıl bir servis elemanlarınıza bir düşmanlığınız var sizin? Her modelinde böyle. Şimdi rahat rahat şöyle bir Bosch çamaşır makinesine gittim. Oh be deyip makine tamiri yapamıyorsun yani. Olmayacak yerlerde vidalar.
Makinemizi bir çalıştıralım. Ses bu. Bu da biraz ıslandı. Evet. Evet, şu an gördüğünüz gibi çok güzel rahat suyu boşaltıyor. Siz de elinizden gelirse gösterdiğim, izlediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yaparsanız kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğeni yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmazsanız bir Allah razı olsun diyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Kapat.